Herkese merhabalar. Bu falımızda hayatında kimse olmayanlar için niyetlendim. Yani anlayacağınız aşk açılımı yapacağım. Ama hayatınızda birisi yoksa hayatıma birisi girecek mi? Ne zaman girecek? Aşk hayatında beni ne gibi gelişmeler bekliyor? Tarzı soruların cevabını arayacağımız bir açılım olacak arkadaşlar. Sizler de merak ediyorsanız, kalbiniz boşsa, hayatınızda birisi yoksa bu falı izlemeyi unutmayın. Yani izleyin, <laughs> bu falı izleyin ama tabii benim sevgilim var, böyle bir durumum yok diyorsanız diğer açılımlarımı izleyebilirsiniz. Aşk açılımlarına başlamıştım. Aklımdaki kişi aşk açılımı da yaptım arkadaşlar birkaç gün önce. Yine ex partner açılımı da yapmayı düşünüyorum. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı, ayrıca videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Bunun haricinde burçlara özel kahve ve tarot falı, izleyene özel kahve ve tarot falı da yorumluyorum. Ve hemen artık kartlarınızı seçerek başlayalım. Ve bakalım sizi aşk hayatınızda neler bekliyor. Şimdi ilk kartınız diyor ki bir süredir durağan bir süreç var aşk hayatınızda ama bu bilinçli bir şey. Yani birini almak isteseniz ya da herhangi biri olur deyip bir kriteriniz olmasa hemen alabilecekken burada bir kriteriniz, bir kendinize göre bir çizginiz olduğu için ya da geçmişte gerçekten hiç hak etmediğiniz ilişkiler yaşadığınız için burada bir duralım, herkese şans vermem, benim belli başlı şeylerim var. Hatta herkese flört bile etmemek arkadaşlar. Burada o yüzden bir süredir tamamen bir boşluk hissediyor olabilirsiniz. Kendinizi tamamen bir boşlukta. Yani sanıyorum en az bir aylık süreçte sanıyorum bu böyle bir şey var. Yani hayatınızda birisi varsa da sanki yokmuş gibi o etkisini hissetmemişsiniz anladığım kadarıyla. Yani duygusal bir boşluk süresinin uzun olduğundan bahseder. Sizin için arkadaşlar ikinci kartınız diyor ki bir süre daha beklemede kalabilirsiniz. Yani üçlü bir vadeye kadar hayatınıza yine birisi girmeyebilir. 3 hafta olabilir. Umarım 3 ay kadar uzun sürmez. Yani 3 haftaya kadar en azından biriyle tanışacaksınız diyeyim, yeni bir ilişki başlamasa bile. Bunun etkisi olacak. Çünkü size geleceği düşündüren, yani ciddi bir duygu veren, hissettiren, önünüzü görebildiğiniz birisiyle hayatınıza girme noktası yani ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü veya en geç 3 hafta içerisinde olacak demiş. Bu süreçte arkadaşlar, bu sırada diyeyim ya da <laughs> toparlayamadım cümleyi. Bakın eskilerden birileri de gelebilir. Sizin için bitmiş, siz çoktan bitirmişsiniz, o kapıyı kapatmışsınız. Fakat birileri burada gelebilir diyor. Bak tam da bunun üstüne geliyor. Sizin bekleme sürecinizde bu eskiler yoklayabilir sizi bu aralar.
Onlara karşı da dikkat etmek lazım. Beklenmedik, umulmadık iletişimler olabilir. Fakat burada sizi mutlu eden bir şey var. Nasıl desem, bakın ben sizin hayatınıza 3 vadeye kadar birisi girecek dedim ya. Tabii ki o kişiyle konuşana kadar karşınıza başka birileri de çıkabilir. Başkalarıyla da konuşuyor olabilirsiniz ama bu kişiyle karşılaştığınız anda o duygusal olarak karşılıklı çekimi hissetmek. Evet, bu kişi başka, bana farklı hissettiriyor dediğiniz bir duygu yaşatacak size. Ve şöyle söyleyeyim, o ilişki hızlı bir şekilde başlayacak arkadaşlar. Dediğim gibi en geç 3 haftaya kadar karşınıza çıkacak. Ama 3 hafta içerisinde hemen başlar mı yoksa flört etmeye mi başlarsınız? Sonuçta bir başlangıç var, bundan bahseder. Şu kartınızı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kartınız mutlu bir beraberlikten bahseder. Hatta bu karşılaşacağınız kişiyle evlenme olasılığınız çok yüksek. Çünkü kartınız doğrudan bir evlilik, yuva kurma, çocuk yapma, mutlu birliktelik. Bak bunların mesajını da verir. Hatta bunlar için ilişkinin bir boyut atlama süreci için onlu bir vadede söyler. Yani o 3 vade içerisinde karşılaştıktan sonraki süreçteki onlu vadelerde tam olarak o ilişkiden beklentinizin karşılanmasıyla ilişkinin ilerlemesi gibi durumlar yaşayacaksınız. Bu arada arkadaşlar, bitmiş ilişkiler yakanızı bırakmayabilir. Siz güzel bir ilişkinin içerisindeyken bitmişler bak hala geliyor. Şurada da geliyorlardı, bak yine geliyorlar. Eskiler sizi hep yoklayacak. Pişman olup kapınıza gelecekler. Bak görüyor musunuz? Bir tatminsizlik var. Yani burada şu var. Siz belki çok beklediniz eski sevgilim döner mi? Ya da siz hala duygusal olarak doluyken gelmeyip şimdi sizi tamamen kaybettiğini anladığında ortaya çıkacak net en azından bir sevgiliniz olacak ya da flörtünüz, bilemem. Ama burada dediğim gibi tam olarak o ilişkiniz başladıktan sonra oluyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar sizin karşınıza çıkacak olan kişi, yani hayatınıza birisi girecek dedim ya, bu kişinin biraz farklı düşünen, yani sizin bulunduğunuz çevredeki insanlardan farklı bir kişilik olduğunu söyleyebilirim. Yani daha muhafazakar bir çevreniz varsa bu kişi muhafazakar değil mesela, daha seküler takılan bir tip olabilir. Ya da hani belli başlı kalıpları uymayı reddeden, yani ne bileyim mesela sizin için düğün çok önemliyse sizin aile yapınıza göre o sade nikah seven, daha minimalist şeylerden hoşlanan birisi olabilir. Burada birazcık daha kendi başına buyruk, kendi kuralları olan, başkalarını umursamayan, yani kendi hani el alem ne der düşüncesiyle hareket etmeyen, gerçekten düzgün bir kafa yapısı olan biriyle karşılaşacağınızı söyler. Burada arkadaşlar ilişkin içerisinde güven duygusu olacak. Siz bu kişiye güvenebileceksiniz. Sizin en büyük eksikliğiniz acaba eski ilişkilerinizde güvenememek miydi? Ya da güvendim, yanıldım, o yüzden artık güvenemiyorum gibi bir düşünceye mi geçmiştiniz? Fakat bu kişiye güvenebileceksiniz diyor. Onun yanında kendinizi rahat hissedeceksiniz. Rahat ifade edebilmek, her şeyi net bir şekilde, rahat bir şekilde söyleyebilmek. Ezan okundu arkadaşlar ama hani ezan okunurken devam etmek istemiyorum normalde ama şu an başladım ve bitirmem lazım. Hesap etmemişim ezan saatini artık. Kusura bakmayın.
Yapacak bir şeyim yok. Bu arada arkadaşlar bakın. Bak ısrarla söylüyor. Sizi ilişkiniz boyunca rahat bırakmayan bir eski sevgili bak olabilir net bir şekilde. Burada sanki bir şeylerden endişe ediyorsunuz. Ya şu kişi yazıp durmasın. Hani onun yüzünden şimdi bana güveni sarsılır mı? Telefonunuza gelen bir mesajı yakalar mı? Benzeri bir şey. Ya da artık kafanızı karıştırması da olabilir. Belki siz bu kişiyi gerçekten çok seviyordunuz. Bitirdiniz, başka bir ilişkiye başladınız. Şimdi yeniden kafanızı karıştırmaya çalışması gibi. Lütfen o eski geçmiş iletişimlere de kendinizi bir koruyun. Gerçekten. Çünkü bazen evet pişman olduğunu görmek istiyoruz ama bazen de ısrarlı tavırlar olabiliyor. Burada buna karşı da dikkatli olun demiş. Ve devam ediyorum ikinci destemizden de 4 kart seçerek. Evet, ilk kartınız tutku arkadaşlar. Şu tutku kartı var ya, direkt bir çekimden bahseder. Fiziksel cazibeniz, sizin cazibenize karşı koyamayan bir kişiyle yakın zamanda başlayacak bir ilişki. Bu arada ben üçlü bir vade verdim arkadaşlar. O vadenin hala arkasındayım. Fakat hani bu kişiyle tanışmanız üçlü bir vade. Yani bu belki ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi hani 3 haftayı bile bulmayan bir sürede olabilir. Ama karşılaştığınız anda ya da hani konuşmaya başladığınız anda o çekimin normalinden, beklediğinizden çok daha fazla olması gibi bir durum söz konusu olabilir. Bir de arkadaşlar ilişkide sorun olmayacak, biliyor musunuz? Sizin ya tabii ki sorunsuz bir ilişki yoktur, bu değil ama o sorunları rahatlıkla konuşabilmek, yani bir şekilde kendinizi birbirinize açabilmek. Bak onun yanında kendinizi öyle bir rahat hissedeceksiniz ki ben diğer ilişkilerimde neden bu güveni, bu rahatlığı hissedemedim diyeceksiniz. Hani öyle deriz ya, bekledi bekledi ama beklediğine değdi. Hani burada tam olarak bu var. Bakın ikiz alevini bulmak diyor. Aynı frekanstasınız diyor. Tam olarak kendinize benzeyen, sizin gibi birini kendinize doğru çekeceksiniz. İnşallah. Ve diyor bu yalnızlık son bulacak. Sondaki yalnızlık enerjisi birazcık içsel yalnızlıktan bahseder aslında. Genel olarak hayatınızda kimsenin olmaması değil de bir ilişkiniz varken bile içten hissedilen o yalnızlık vardır ya. Hani bazen hayatımızda biri vardır ama bir paylaşımımız yoktur ya da işte soğuk davranıyordur vesaire. İşte diyor bu kişiyle ilişkiniz olduğunda bu tarz sorunlar yaşamayacaksınız. Evet, ezan okunuyor diye bir süre ara verdim arkadaşlar. Şimdi devam edelim hemen 3. destenizde de ezanın bitmesini bekledim ve 3. destenizden devam ediyorum. Şimdi buradan da sizler için 4 kart seçeceğiz. Evet, çok dua etmişsiniz. Aşk hayatınızla ilgili, ya şöyle özellikle sabah akşam buna dua etmek değil ama içinizden dilemek vardır ya bazı şeyleri. Belki geçmiş ilişkileriniz içindeyken etmişsinizdir bunu. Hatta size aşkı küstürmüş bile olabilirler. Fakat burada yani bir tarafınız istekli.
Yani o şeyi hissetmek, işte o duyguyu, hak ettiğiniz muameleyi görmeyi. İşte burada diyor o dileğinizin gerçekleşmesi. Bir de şu var, buna inanmaya başlamışsınız zaten yavaş yavaş. Hani başta yok ya hiçbir zaman işler istediğim gibi gitmeyecek galiba diye bir düşünce içerisindeyken sonra yavaş yavaş yok ben istediğim gibi birini bulacağım düşüncesine geçiş de olmuş. Bir de arkadaşlar ilişkilerinizde diyor hep politik davranmak durumunda kalmışsınız. Nedir politik davranmak? Şimdi bu herkes video çekiyor ya, görüyorsunuzdur. Yok işte taktikler, yok işte şöyle yap, işte sen de soğuk davran, şunu yap, bunu yap. Diyor ki burada istemsizce böyle şeyler yapmak zorunda kalmışsınız. İlişkinin içerisinde var olamamaktır bu. Kendiniz olamamaktır. Siz bir şeyi canınız istediği halde hayır istemiyorum diyorsanız, istemiyormuş gibi davranıyorsanız taktikler bir defa işe yaramaz. Yarar mı? Yarar aslında ama nasıl yarar? Bir süreliğine yarar. Ama uzun vadede siz rol yapamazsınız. Yani bir süre o yaptığınız rolle belki bir şeyler olur ama net bir şey olmaz. Burada diyor ki hep rol yapmak zorunda kalmışsınız sanki. Ona mesaj atmak istediğiniz halde atmamışsınız. Bir şeyler özledim demek yerine o özlemedi galiba gibi kendinizi geri çekmişsiniz. Yani hep bir böyle taktikler ya da işte böyle davranmak istiyorum ama böyle davranmam gerektiği için hep böyle davranıyorum gibi durumlar. Bir ilişkinin içerisinde kendiniz gibi olamıyorsanız o ilişki boştur arkadaşlar. Yani orada yok şunu yapsam şu taktikle geri mi döner, şunu hissetsem böyle mi olur? Böyle şeyler yok. İşte diyor ki bu şimdi başlayacağınız ilişkinin farkı bu olacak aslında. Bakın endişeler, kaygılar, tasalar. İlişkiniz varken bunları mı yaşadınız? Bak geçmiş ilişkilerinizin etkisi hala devam ediyor. İşte gerçekten beni seviyor mu acaba? Başkalarıyla konuşuyor mu? Bana mesaj atacak mı? Bizim bir geleceğimiz olur mu? Beni oyalıyor mu? Kafanız hep ilişki içerisindeyken bu tarz sorularla meşgul olmuş diyor. Bir de arkadaşlar siz bir sessizlik sürecine geçmişsiniz. Ne var? Aslında artık yapmanız gerekenlere de odaklanmak diyeyim. Birazcık da evet bir soğuma olmuş sanıyorum aşkla ilgili konularda bir geri çekilmeniz, bir soğumanız olmuş. Bu tamamen eski ilişkilerinizin enerjisine dair çıktı arkadaşlar kartlarınız. Şu an yeni hayatınızda olacak ilk kişiye dair değil ama şimdi şu destenizden seçeceğimiz kartlar inşallah onun mesajını da verecektir. Ki verdi, evet bak ne diyor? Çok nazik, çok terbiyeli, o kadar düzgün birisi çıkacak ki karşınıza. Siz bile şaşırabilirsiniz. Aslında neden böyle oldu? Mesela neden daha önce böyle kişiler karşınıza çıkmıyordu da şimdi çıktı acaba? Bir, geçmiş ilişkilerinizden ders almışsınız. İki, değişmişsiniz. Yani rol yaparak değil, gerçekten şu anda olduğunuz kişi olarak değişerek tam olarak İstediğiniz kişiyi kendinize çekmek. Hep söylüyorum, bir şeyleri uçlarda yaşamak. Mesela bir ilişkide verici taraf olmak size ne kadar sömürgeci insan varsa onları çekecektir. Çünkü o insanlar tanırlar. Mesela narsistlere bakın, ya zayıf olan kişileri seçerler ya da güçlü görünen ama içinde bir zayıflığı olduğu birilerini, bildiklerini birilerini seçerler. Yani bunun gibi. Burada siz artık kendiniz o zayıflığınızı onardığınızda o tarz kişiler gelmeyecektir. Burada da bunu fark edeceksiniz zaten. Yalnız şu var, ilişkiye ilk başladığınızda her ne kadar çekim büyük olsa da biraz soğuk davranabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sanıyorum eski ilişkilerin etkisi, temkinli olmak gibi bir durumdan bahsediyor. Yani o ilk başladığınızda ilişki hızlı da ilerlese hemen böyle bir şey moduna geçmemek, samimiyet moduna geçmemek. Bu aslında bir koruma kalkanıdır arkadaşlar. Kendinizi koruyorsunuz. Bakalım hemen yelkenleri suya indirmeyelim, bir önümüzü görelim gibi bir tavrın etkisi olacak. Ama diyor siz birlikte bak hayaller kurmaya da başlıyorsunuz arkadaşlar. Birlikte bir gelecek hayali kurmak. İnşallah istediğiniz gibi olacağını düşünüyorum ben. Ve son destenizden de 3 kart seçerek açılımımızı tamamlayacağım. Evet, üstünüzde geçmiş ilişkilerin yorgunluğu var ama size şunu söyleyeyim, sadece sizin değil karşı tarafta da bir yorgunluk var aslında. Bu kişi de bıkmış bazı şeylerden. O yüzden siz ikiniz birbirinizi bulduğunuzda hakikaten birbirinde dinlenmek dediğimiz bir tabiri vardır ya. Bunu yaşayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten hani iki insanın birbirine denk gelmesi her zaman olan bir şey değil. Burada gerçekten bulacağınız kişi, karşınıza çıkacak kişi bu noktada sizin için bir şans diyeyim aynı zamanda. Tabii ki ufak tefek çatışmalarınız olabilir. Hatta ilk başladığınızda aklınızda şu da olabilir. Ya bu kişiyle anlaşamayacağız mı acaba? Hani bir anda anlık bir konu üzerinde zıtlaşma gibi ama bu çok uzun sürecek şeyler değil arkadaşlar. Herkesin ki tanımadığımız kişilerle ilk konuşurken bize bir anda ters gelebilir. Hatta sonradan mesela o kişilerle arkadaş olduğumuzda ya da sevgili olduğumuzda deriz ya sen başta böyle yapmıştın, bana bir gıcık itici gelmişti deriz. Hani bunun gibi durumlar söz konusu olabilir. Bakın son kartınız ne diyor? Kaderin müdahalesi diyor. Ne demek? Yani diyor ki bu kişi zaten sizin kaderinizde varmış ve sanki kaderinizdeki kişi çıkıp geliyor gibi böyle bir durum hissedeceksiniz. Bu kişiyle ben sizin yani evlenme olasılığınızın bile yüksek olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani ciddi bir ilişki başlayacak. Hani bazen gerçekten öylesine ilişkiler başlar başlar biter, başkası girer girer. Yok, bu öyle bir şey değil. Bu baya baya sizin kaderinizde olan bir kişiden bahsediyor. Hani ayrılsanız bile tekrar bir süre sonra tekrar barışmak, birbirinin hayatına çekilmek, bu gibi durumları yaşayacaksınız. İnşallah gönlünüze göre olur diyelim tabii ki. Biz burada yorumlama yaptık ama inşallah kader de sizin karşınıza istediğinizi çıkaracaktır diye umut ediyorum.
Ve yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.